Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, el harfu ve aksamul ef'ali. Burada e, önceki derslerimizde isimden bahsettik, ismin alametlerinden bahsettik, fiilden bahsettik, fiilin alametinden bahsettik. E, en son geri harf kaldı. Harften bahsedeceğiz ve fiilin kısımlarından bahsedeceğiz. Yani fiili mudara, fiili madi, o bir de fiili emir. Bunlardan bahsedeceğiz. Sivahumel harfu kehel ve fi ve lem fi'lun mudari'un yeli lem keyeşem. Bu el harfu mübteda muakhardır, siva haber mukaddemdir. Tam tersi de yapabilir, fark etmiyor ama bu şekilde daha güzeldir. Yani el harfu harf sivahuma, bu ikisi dışındadır. İkisi derken isim ve fiil dışında kalandır. Yani ismi alametini anlattık, fiilin alametini anlattık. Bunlar dışında kalana harf diyoruz. Mesela ne gibi? Ki hel. Mesela hel ne ismin ne de fiilin alametini taşımıyor. Ve bu hel harftir. Fi harftir, lem harftir. Harfe üç tane örnek getirdim. Üç tane örnek niye getirdi? Çünkü harf iki kısma ayrılıyor. Ya müşterektir, hem isimde kullanılır hem fiilde kullanılır. Veya da hastır. Yani sadece mesela örnek misal hel ortaktır, müşterektir. Hem isimlerde kullanılıyor. Mesela hel zeydun kaimun, hem fiillerde kullanılıyor. Hel kame zeydun. Fi muhtastır ama sadece isimlere hastır. E, harfi cer fi. Lem ise o da hastır ama o da sadece fiillere hastır. Bak bu ikisi has ama bu isme has, bu da e, fiile hastır. Hel ise müşterektir. Hem isim hem fiile geliyor. Harf bu kadar. Şimdi geldik fiilin kısımlarından her biri. Şimdi fiil üç kısma ayrılıyor. Ya mudarattır, ya madidir, ya da emirdir. Her birinin alametleri sürecek. Ama öncelik olarak mudaranın alametleri sürecek. Çünkü mudara e, muarab oluşunda ittifak var. O yüzden muarabı ele alıyor. Çünkü muarab bir de i'rab kendisi var. Vücut hayr min adem. Ona dolayı i'rab alabilenin öne almış. Ve muarab oluşunda ittifak var fiil mudara. Tabi eğer ki e, cem müennes nunu ona gelmezse, bir de nun tekid ona gelmezse o zaman muaraptır. Bunda ittifak var. Sonra fiil madinin alametlerini söyleyecek. Çünkü fiil madi de mebni oluşunda ittifak var. Onun mebni oluşunda ittifak var. O yüzden sonrasında da bu ittifaklı olan söyleyecek. En son olarak da emir fiilinin alametlerini söyleyecek. Onu en sona bırakmasının sebebi de çünkü onda ihtilaf var. Yani iki, iki yönü, bazı diyor ki buradaki ihtilaf yani acaba mu'rab midir, mebni midir? Bu yönden ihtilaf var. Bazı diyor ki üçüncü kısım var mıdır, yok mudur? Yani emir fiil böyle bir böyle bir kısım, fiilin böyle bir kısmı var mı yok mu? Bazı diyor bu yönüyle ihtilaf var yani ha. Çünkü Basriler diyorlar fiil üç kısımdır: mudara, madi, emir. Kufler emri saymıyorlar yani ha.
Evet, şimdi fiil alametlerini söyleyelim. Fi'lün mudari'un, fi'li mudari' bu fi'li mudari sıfat abu yeli fiil huvedir cümlesi haberulu fi'line. Yani yeli yekav ba'de lem anlamında. Her zaman yeli ne diyorsa yekav ba'de diye mana yapıyoruz. Fi'li mudari' yeli yani yeka'u vakı oluyor ba'de lem. Lem'den sonra vakı oluyor. Demek fi'li mudari neymiş? Lem, yani cazimelerden sonra vakı olana fi'li mudari diyoruz. Ne gibi? Keyeşem, şemme yeşemmu, alime ya'lemu babından geliyor. E, lem dahil etsen diyeceksin ki lem yeşemme ve lem yeşemmi dersin. Fi'l mudari budur. <clears throat> Fi'l mudari hakkında bu kadar söyle alametlerini. Ve mâziyel ef'ali, madinin ef'ale idafesi e, idafe bemana mindir. O madi ki minel ef'ali, yani fiillerden olan bu, bu madi, fi'li madi bittai, ta ile miz. Miz emir fiilidir. Maze yemizudan geliyor. Yani ayırt et. Miz fiil fail entedir, bu madiye onun mef'uludur. Mef'ulü bisidir. Mukaddem olmuş. Miz ayırt et. Ayırt et. Madiye el madiyel ef'ali. Fiillerden madi olanı ayırt et. Neyle ayırt et? Bitte. Ta ile ayırt et. Faal olan ta veya ta ta tenisi sakine yani ya. Faal olan ta mesela faal te, faal tu, faal ti. Av faal olan ta tenis ta tenisi sakine de faalet. Onunla ne yap? Onunla fiil madi diğer fiillerden ayırt et. Sonra vesim. Sim yani alametlendir. Fi'lel emri sim e, e, bu şeydir. Vesime yesimudan geliyor. Vesime yesimu emri sim. Sim geliyor. Fiildir, fail entedir yani alametlendir. Abu fi'lel emri bu fi'le ona mef'ul bihtir. Yani emir fiilini bunu alametlendir bin nuni nun ile. Demek ki emir bak emir iki şartı var. Bir, nun-i tekit. Nun-i nun tekidi kabul edecek. Tamam. İkinci şartımız da in emrun fuhim. Yani in emrun in talabun yani ya. İn talabun fuhime. Eğer ki talep anlaşılırsa, neyden anlaşılırsa o nun-i tekidi kabul eden sigadan talep de anlaşılırsa. İn emrun fuhim yani fuhime fuhime diyelim ki an sigatin an sigatin ku yakbelu yak yakbeluha. O ha da nuna dönüyor. O, o siga ki nuni kabul ediyor, nuni tekidi kabul ediyor. O sigadan eğer in emrun fuhime, eğer talep anlaşılırsa. Demek ki bir fiil emr olması için birinci şartımız ne olacak, nedir? O fiilden e, talep manası olacak.
İkincisi de ikinci şartımız da nun, e, nun tekit kabul edecek. Bu ikisi her ikisi de olması gerekiyor. Eğer bu iki şarttan sadece nun tekidi kabul ederse ama talep yoksa o fiil emir değildir. O nedir? Fi'li mudarahtır. Ama eğer ki bu iki şarttan nun tekidi kabul ediyor, pardon, nun tekidi kabul etmiyor ama talep bildiriyor. Talep manası var. O zaman o nedir? O fiil emir değildir. O nedir? O ismu fiildir. Evet. Metin bitti. Şimdi şerhe geçelim. Yuşiru ile ennel harfe, bu musannif işaret ediyor. Harf yemtazu ayrılıyor. Anil ismi vel fi'li, isim ve fiilden ayrılıyor. Bi huluvihi arınmış olmasıyla an alamatil esmai, isimlerin alametlerinden ve alamatil ef'ali ve fiillerin alametlerinden arınmakla bu harf isim ve fiilden ayrılıyor. Sonra daha sonra mesele örnek verdiği, harf için örnek verdiği bihel ve fi ve lem. Üç örnek verdiği metinde hel, fi, lem. Niye üç örnek verdi? Münebbihen işaret etmek için, yani bildirmek için, münebbihen bildirmek için. Ala ennel harfe, demek ki harf yenkasimu ila kısmeyni, harf iki kısma ayrılıyor. Muhtassin ve gayri muhtassin. Has olan var, bir de gayri muhtas yani müşterek olan var. Fe eşara bihel, hel ile işareti ila gayri muhtas, has olmayan, çünkü ortaktır. Hem isimlerde geliyor hem fiillerde geliyor hel. Ve huvellezî yedhulu alel esmâi vel ef'ali. Bu hel hem isimlere hem de fiillere dahil oluyor. Nahu hel zeydun kaimun ve hel kâme zeydun, bak. Hem isimlere geliyor hem de fiillere geliyor yani bu hel. Ondan sonra ve eşara bi fi, harfi cer fi ile de işaret etti. Ee, bir de velem lem ile de işaret etti. İlel muhtasi, has olana işaret etti. Ve huve kısmani, bu muhtas olan da e, bu da iki kısma ayrılıyor. E, muhtasun bil esmai ya isimlere hastır. Mesela fi, nahu zeydun fi dari, bak eddar ismi orada dahil olmuş. Çünkü eddar eliflam var. Ve muhtas bil efali, bir de bazı harfler var ki fiillere hastır. Mesela kellem, lem gibi mesela. Nahu lem yakum zeydun, bak burada lem fiile dahil olmuş. Evet. Yani harf muhtas ve gayr muhtas olmak üzere iki ayrıdır. Gayr muhtas heldir. Muhtas ya muhtas bil efal ve de muhtas bil esma fi bir lem gibi. Tablo şeklinde onu göstermiş. Sonra daha sonra şer'a e, başladı, musannif başladı. Fi tebyin açıklamaya ennel fiile fiil yenkasimu ila madin ve mudari'in ve emrin. Fiil üç kısma ayrıl, ayrılıyor. Bunu beyan etmeye başladı. O feceale ve yaptı alametel mudari'i, mudarın alametini şunu yaptı. Sahate duhul lem aleyhi. Sahate duhul lem, lemin dahil olması sahih oluştur. Aleyhi o mudar üzerine. E, mudari öyle bir fiildir ki ona lem dahil olması sahihtir. Mesela ki kavli fi yeşemmu diyorsun ki lem yeşemme. Bak lem dahil olabiliyor. Ve fi yadribu lem yadrib diyorsun yani ha.
Ve ileyhi eşare bi kavlihi ve ileyhi bu manaya hani o lem dakhılması sahih olması gerekiyor. Bu manaya işaret etti musannif bir kavli şu sözüyle fi'lun mudari'un yeli lem keyeşem. Yeli lem yani ba'de lem keyeşem. O, o şeyde işaret etmişti zaten. Sonra daha sonra eşare musannif işareti ila ma yumeyyizul fi'lel madiye, fi'l madi ayırt edene işaret etti. Fi'l madi ayırt eden tabi diğer iki kısımlar yani mudara ve emirden ayırt eden özelliği ona işareti bir kavli şu sözüyle ve madiyel ef'ali bittamiz. Yani miz ayırt et, ayırt et madiyel ef'ali. Fiillerden madi olanı ayırt et bitta, yani bitta'i. Ta ile onu ayırt et. Ta faal ve ta tenis sakine. Ey meyyiz madiyel ef'ali, meyyiz ayırt et madiyel ef'ali, fiillerden madi olanı o madinin ef'ali idafesi idafe manımın. Fiillerden madi olanı ayırt et bitta ta ile. Hangi ta? Ta tenisi sakine veya da fail olan ta. Vel muradu biha bu ta'dan kastımız ta'ul faali bir de ta'u tenisi sakinetudur yani ya bu iki ta'dır yani ya. Ta'u te, faal yani faalte, faalti, faaltu av ta'dır. O ta tenisi sakine de faalet av ta yani ha. Ve kullu minhuma bunlardan her biri bu tay faal bir de tay tenis sakine her biri la yedhulu dahil olmaz illa ancak ala madi lafzi lafzı madi olanı dahil olur. Nahu tebarekte ya zel celal ikram tebarekte bu tay faal örnek. Ni'metil mer'atu hindun ve bi'setil mer'atu da'dun. Burada da e, tay tenisi sakine örnek verdi. Burada hareketlenmiş ariz bir sebepten dolayı. O sıkıntı değil. Yine sen sakindir asaleten. Önemli fil asli sakin olması. Yani vad'anda sakin olmasıdır. Burada arizi bir sebepten dolayı hareketlenmiş o sıkıntı vermiyor yani ya. Çünkü ize hurrike sakin hurrike bir kes kaidesinden dolayı iltika sakin burada var. O yüzden e, kese vermişiz ha. Sümme daha sonra zekere musannif zikretti fi bakiyetil beyti, beytin geri kalan kısmında dedi ki enne alamete fi'lil emri, emir fiilinin alameti kabulu nunut tevkidi. Bak iki tanedir ha. Emir fiilinin iki tane alameti var. Bir, nun-u tekidi kabul edecek. Bu bir. İkincisi ve delaletu alel emri, emre delalet edecek, emri ifade edecek. Emre talep. Talep ifade edecek bir sigati kendi sigasıyla. Burada emir derken ey talep, ey et talabi. Talebe, e, talebi ifade edecek bir sigati kendi sigasıyla. Yani o siga kendisi talep ifade edecek. Çünkü niye bu iki şartta illaki olması gerekiyor? Çünkü eğer nun-u tekidi kabul ediyorsa ama o fiilde talep manası yoksa o fiil mudarattır. Ama eğer bir fiilde talep manası var, nun-u tekidi kabul etmiyorsa o da ismi fiildir. İşte fiili emir olabilmesi için her iki şartlı olması lazım. Nahu idribenne ve uhrucenne. Burada hem talep manası var hem de nun-u tekit kabul ediyorlar yani ha. Evet.
Fe in dellet fe in delletil kelimetu, eğer bir kelime delalet ederse alel emri, bir kelime emre delalet ederse, yani alel emri ey et talab yani ha. Ey et talabi. Yani bir kelime eğer talep ifade ediyorsa, talep manası var ama velem tekbel nunet tevkidi, fakat nun-u tevkidi kabul etmiyorsa fehiye o ismu fiildir. Fehiye o kelime ismu fiilin, o ismu fiildir. Yani fiil emir değildir. O yüzden ve ile ve ile zalike buna bu söylediğimiz kavle eşare musannıf işaret etti bir kavli şu sözüyle. Dedi vel emru in lem yekun lin nuni mahal fihi huve ismun nahu sah ve hayyehel. Dedi vel emru, bu el emru mübtedadır. Abu huve ikinci mübteda ismun haber, bu huve ismun yani ismu fiildir anlamında. Bu cümlesi emra haberdir. Emir yani o talep bildiren, o talep bildiren. Yani o fiil ki talep bildiriyor. İn lem yeku, in lem yekundur aslında. Hani nun hasretmiştir takfif için. İn lem yeku eğer yok ise yani lin nun, nun için, onun tekid için mahallun fihi, fi o, o, o emirde. Emir eğer nun için orada mahal yeri yoksa, nunun yeri orada yoksa, maksat yani nunu kabul etmiyorsa, nun ona dahil olmuyorsa, o zaman o nun tekidi kabul etmeyen o talep fiili huve ismun. O ismu fiildir. Yani o fiil emir değildir. Fiil emir olabilmesi için nun tekidi kabul etmesi gerekiyor. Ama nun tekidi kabul etmiyorsa o isimdir. Nahu sah bir de ve hayyehele. Mesela bak bu sah mana uskut, hayyehele mana akbil. İşte bak ikisi de talep var ama nun tekidi kabul etmiyor. Sahenne ve hayyehelenne demiyoruz yani ha. Evet. Bak mesela fasah bir de ve hayyehele, bu her ikisi hayyehele bunlar ismani, bu her ikisi isimdirler. Ve in delle alel emri, her ne kadar emre delalet etseler de isimdirler. Çünkü niye isimdirler? Li ademi kabulihima nunet tevkidi. Çünkü nun-u tekidi kabul etmiyorlar. O fela takulu mesela sahanne diyemezsin ve la hayyehelenne diyemiyorsun. Yani ve in kânet sah bimana uskut yani ha. Her ne kadar o sah uskut yani fiil emir manasında olsa bile ve hayyelet mana akbil manasında olsa bile e, bunlar nun tekidi kabul etmedikleri için bunlar fiil emir değiller. Evet. Fel fariku ayırt edici beynehuma bu fiil emir ile ismu fiil. İkisi birbirinden ayırt eden neymiş? Kabulu nunu tevkidi ve adamuhu.
Nun-u tekidin kabul edilmesi bir de etmemesi. Eğer nun-u tekidi kabul ediyorsa o fiil emirdir. Nun-u tekidi kabul etmiyorsa o nedir? İsmi fiildir. Vel farku beynehuma, yani bu fiil emir ile bu ismi fiil arasında ha bu ikisi arasındaki fark kabulü nun tekid. Nun tekidi kabul etmesidir. O fiil emirdir. Ve adamuhu ve kabul etmemesi. E, kabul etmesi o da ismi fiildir. Nahu uskutenne bu kabul ediyor, emirdir. Ve akbilenne bu kabul ediyor, emirdir. Ama ve la yecuz zalike fi sah ve hayyale. Sah bir de hayyalede bu caiz değildir. Nun tekid onlar kabul etmiyor yani ha. Evet, geldik. El mu'rabu vel mebni minel esma'i buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.